Ve Fenerbahçe'nin altyapısında devrim resmen başladı. Sezon başında altyapıdan çıkan Arda Güler'i İspanyol devi Real Madrid'e satarak önemli bir gelir elde eden Sarı Lacivertlilerde devrim gibi bir karar alındı. Birçok konuda yeniliğe imza atılacak ve en önemlisi altyapıda uygulanacak taktik A takımın oyununa göre dizayn edilecek. Antrenman metotları da A takıma göre belirlenecek. Yönetim yeni kuracağı altyapı sistemiyle büyük paraların getirileceği yıldızları yetiştiren bir fabrika haline gelmek istiyor ve yeni Ferdi Kadıoğlu'lar performansı alacak hakiki Fenerbahçeli yıldızların üreticisi haline gelmeyi amaçlıyor. Evet, Fenerbahçe kararını vermişken diğer yandan teknik patron İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de düzenli olarak ilk 11'de şans veremediği, vermek istese de kronik sakat olan Kuzey'in kralı Joshua King'e Middlesbrough'dan sonra Burnley'de kancayı attı. Hücum hattını güçlendirmek için devre arasında takviye yapmak isteyen Burnley ekibinin sarı lacivertli oyuncunun menajeriyle temas kurduğu ve resmi teklif için hazırlık yaptığı belirlendi. Fenerbahçe'de sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyuncuyu satıp maksimum gelir hedefliyor. Sarı lacivert yönetimin Joshua King için 5 milyon euro gibi bir teklife sıcak bakacağı belirtildi. 2019 yılında kariyeri adına yükselişe geçen ve o dönem 20 milyon euro değer biçilen futbolcunun şu anki güncel verilere göre piyasası ise 4 milyon euro olarak gösteriliyor. Oyuncunun bir sonraki durağının yeniden İngiltere olacağı öngörülüyor. Sezon sonu sözleşmesi bitecek oyuncuyu devre arasında iyi bir paraya satmak yönetimin başarısı olacaktır.